Ve hareket problemlerinin ikinci videosundayız. Kaldığımız sorudan devam ediyoruz. A kentinden B kentine gitmek üzere yola çıkan bir araç yolun 3'te 1'ini saatte V kilometre hızla, kalan kısmını saatte 4V kilometre hızla giderek tüm yolu 9 saatte tamamlıyor. Ne demiştik? En son çözdüğümüz soruda önce şekli çiz, hikayeyi şeklin üstüne yerleştir, somutlaştır, daha kolay çözeceksin. Hemen şekli çiziyorum. A'dan B'ye gideceğiz. A'dan B'ye. Yolun 3'te 1'ini gidiyoruz önce. Buna x dedim. Kalan yol 2x oldu. Tüm yol 3x. Yolun 3'te 1'ini saatte v kilometre hızla, kalan kısmını ise 4v kilometre hızla giderek tüm yolu 9 saatte tamamlıyor. Zamanı bulmak istiyorsam yolu hıza bölmeliyim. Yolun 3'te 1'lik kısmında yol x, hız v. Kalan kısmında yol 2x, hız 4v. Ve toplam süre 9 saat. Olay budur. Denklemi kurduk. Somutlaştırdım. Denklemi yazması da kolaylaştı. Şurada minik bir sadeleştirme yapacağım. 2'leri sadeleştirdim. Aşağıda 2v kaldı. Payda eşitlersem 2x artı bir x de orada var. Bölü 2v 9 olacak. Topladım. 3x bölü 2v eşittir 9. 9'u 3'e böldüm 3. İçler dışlar yaptım. X eşittir 2 kere 3 6 v yaptı. Bana neyi soruyor? Yolun ilk kısmını kaç saatte gitmiştir? Yolun ilk kısmı x bölü v saatti. Ben x'i 6v buldum. 6v bölü v'de v'ler sadeleşti. Geriye 6 saat kaldı. İşte bu yüzden yolun ilk kısmını 6 saatte gitmiş olur. Güzel. Hikayeyi uyguluyorsun, olay bitiyor. Ha, bir taraftan şunu da yapabilirsin bak. Şöyle bir yöntem de uygulayabilirsin. Yol 2 katına çıkmış, hız 4 katına çıkmış. Yol 2 katına çıkarsa süre 2 katına çıkar. Hız 4 katına çıkarsa süre 4'te 1'ine düşer. 2 katına çıkartıp 4'te 1'ine indiriyorsam 2 ile çarptım, 4'e böldüm. 1 bölü 2'si kadar bir süre olur. Yani yolun ilk kısmına 2t dersem ikinci kısmı t kadardır. Bunların toplamı 9 saat. 3t 9 saat t3. T3 ise yolun ilk kısmı 2 kere 3 6 saat olur.
Bak bu da güzel bir yöntem. Orantıyla da gidebiliyorsun. Yol 2 katına çıktı çarpı 2. Hız 4 katına çıktı. Hız 4 katına çıkarsa süre 4'e bölünür. Ters orantılı olduğu için bölü 4 çarpı 2 bölü 4 yarısı. Bu yüzden birinci bölüm 2t dedim, ikinci bölüm t dedim. Bu da olur. Güzel bir yöntemdir. Daha pratik bir çözüm haline gelir. Ece gideceği yolun 1 bölü 4'ünü gittikten sonra hızını 2 katına çıkartarak yolun tamamını 5 saatte gidiyor. Hemen çizdim. Yol bu. 1 bölü 4'ünü gitti. Buna x dedim. Kalan yol 3 bölü 4'ü olduğu için 3x. Hızını 2 katına çıkartıyor demiş. Buradaki hıza v dedim. Buradaki hız 2v oldu. Yolun tamamını 5 saatte gitti. Şimdi birinci bölüm yol bölü hızdan x bölü v saat. İkinci bölüm 3x bölü 2v'den bu kadar saat. Toplam 5 saatte gitti. Toplam 5 saatte gitti. Ben payda eşitleyip toplarsam 2x 3x daha 5x bölü 2v eşittir 5. 5'i 5 ile sadeleştirdim 1. İçler dışlar yaptım. X eşittir 2v oldu. Ece başlangıçtaki hızı ile yolun tamamını kaç saatte gider diyor. Yolun tamamı 4x. Başlangıçtaki hızı v, bana 4x'i v'ye böl diyor. Ben x yerine 2v yazarsam v'ler gider. 4 kere 2 8 saat olur. Cevap Ceyhan'mış. Bu da bu sorunun denklemle çözümü. Tamam. Diğer taraftan şunu da düşünebilirsin. Yol 3 katına çıktı. Hız 2 katına çıktı. Yol 3 katına çıkarsa süre 3 katına çıkar. Hani hız 2 katına çıkarsa süre yarıya bölünür. Bu yüzden 3'te 2 bir artış var gibi düşünebilirsin. 3'te 2'lik bir süre oranı var diye düşünebilirsin. Hani bir tarafa 2t dersen diğeri 3t olur. Böyle bir orantıyla da t'yi kullanabilirsin. Bu da ikinci bir bakış açısı olarak kullanabileceğim bir yöntemdir. Aklında olsun. Ama güzel bir yöntem. Peki geçtim sıradaki soruya. Yarışan iki atletten birincisi parkurun yarısına geldiğinde ikincisi parkurun 2/5'ini gitmiş oluyor. Birinci atlet yarışı ikinciden 240 metre önde bitirdiğine göre parkurun tamamı kaç metredir diyor. Şimdi ÖSYM seviyor bu tarz soruları. 2 atlet, 3 atlet, 2 araç, 3 araç belli bir parkurda yol kat ediyor. Belli bir yere geldiklerinde aralarındaki farkı veriyor. Tamamladıklarında aralarındaki farkı veriyor. Hadi bakalım pistin uzunluğunu bul diyor. Güzel bir soru tarzı bu da. Ben önce somutlaştırmak adına şekli çiziyorum. Birinci parkurun yarısına gelecekmiş. Parkurun uzunluğunu 2'ye bölmemi istiyor. İkincisi parkurun 2/5'ini gidecekmiş. Parkurun uzunluğunu bu sefer 5'e bölmemi istiyor. Bir tarafta 2'ye bölmemi istiyor, bir tarafta 5'e bölmemi istiyor. Hem 2'ye hem 5'e bölüneceği için ben bu parkurun uzunluğuna 10x diyorum. Birinci parkurun yarısına geldiğinde, yani 5x gittiğinde ikinci parkurun 2/5'ini gidiyor. 10'u 5'e böldüm 4, 2 ile çarptım. 10'u 5'e böldüm 2 pardon, 2 ile çarptım 4x'e geliyor. Yani biri 5x gittiğinde öteki 4x gidiyor. O zaman birincisinin hızına 5v derim. İkincisinin hızına 4v derim. Birinin hızı 5v olur, diğerinin hızı 4v olur. Tüm parkuru gittiklerini düşünelim. Tüm parkura 10x demiştim. Hızı 5v olan 10x'i tamamladığında hızı 4v olan ne kadar yol gider? 5'e 10, 2 katı 4'e de 8 olur. 8x yol gider. Hızı 5v olan 10x'in tamamını gittiğinde hızı 4v olan 8x kadar yol gider. Aralarındaki mesafe 240 metre ise çıkardığımda 240'a eşit olacak. X buradan 120 çıkar. Bana sorduğu parkurun tamamı yani 10x'i soruyor. 10 çarpı 120'den bu parkur 1200 metre olur. Cevap Ceyhan'mış. Orantı kuruyorum. Hızlarını buldum 5'e 4. Hızı 5 olan 10x gidiyorsa hızı 4 olan 8x gider. Aralarındaki mesafe farkı da 240 metreymiş. Yavaş yavaş soruların uzunluğu artıyor, farkında mısınız? Ama değişen hiçbir şey yok. Biz aynı yöntemleri kullanmaya devam edeceğiz. Doğrusal bir yolda aynı anda sabit hızlarla A kentinden B kentine doğru harekete başlayan iki araçtan birinin B kentine 200 kilometre yolu kaldığında diğerinin 100 kilometre yolu kalmıştır. Şimdi Biri hızlı, biri yavaş. Birinin 200 kilometre yolu kaldığında diğerinin 100 kilometre yolu kalıyor. O zaman yavaş olan doğrusal yolun tamamına x dersem 200 kilometre yolu kaldığı için x eksi 200 kilometre yol gidiyor. Hızlı olan da 100 kilometre yolu kaldığı için x eksi 100 kilometre yol gidiyor. Yolun tamamı x. Kalan yol 200 ise gittiği yol x eksi 200. Kalan yol 100 kilometre ise gittiği yol x eksi 100. Sonra diyor ki hızlı olan araç B kentine vardığında bunun 100 kilometresi kalmıştı. Kalan 100 kilometreyi gittiğinde diğer aracın B kentine 120 kilometre yolu kalıyor. Dikkat! 200 kilometre yolu vardı. 120 kilometre yolu kaldıysa 80 kilometre daha gitti. 80 kilometre daha gitti. Dikkat! 200 kilometre yolu kalmıştı. 120 kilometre yolu kaldıysa gittiği yol 80 kilometre. Artık yolla hız arasında bir doğru orantı olduğunu bildiğim için burada da doğru orantıyı kullanıyorum. İçler dışlar yapacağım. X eksi 200 çarpı 100 eşittir x eksi 100 çarpı 80. 20 ile sadeleştiriyorum 100 ve 80'i. 20'ye böldüm 5, 20'ye böldüm 4. 5'i dağıtırsam 5x eksi 1000 eşittir. 4'ü dağıtırsam 4x eksi 400. Aldım, x kaldı. Gönderdim, 1000'den 400 çıktı 600. Yani bu pistin tamamı 600 kilometreymiş. A ile B arasındaki yol 600 kilometrelik bir yolmuş. Cevap A şıkkı. Mantığa çok dikkat edin. Birinin gittiği yol x eksi 200 iken diğerinin gittiği yol x eksi 100. Biri kalan 100'ü tamamladığında diğerinin 200'den 120'ye gelmesi için kullandığı yol, gittiği yol 80 kilometre. Hemen orada doğru orantı yaptım. İçler dışlar çarpımı x'i buldum. ÖSYM seviyor böyle soruları, aklınızda olsun. Sıradaki soru. Hızı saatte v kilometre olan bir otobüs A kentinden B kentine doğru, hızı saatte 2V olan bir otomobil B kentinden A kentine doğru aynı anda yola çıkıyor. Hemen çizelim.
Biri A'da hızı V, diğeri B'de hızı 2V, birbirlerine doğru yola çıkıyorlar. Bu iki araç karşılaştıklarında şurada bir yerde karşılaşacaklar. C diyelim buna. Karşılaşana kadar birinin hızı V, diğerinin hızı 2V'ya 1'e 2 oran var. O zaman gittikleri yollarda da 1'e 2 oran olmalı. Buradaki yola X diyorum, buradaki yola 2X diyorum. Karşılaştıklarında otobüs hızını 3 katına çıkartıyor. Yani artık otobüsün hızı V değil 3V. Ve otomobilin hızı değişmiyor. Otomobil hala 2V ile gidiyor. Ve otobüs otomobil ile karşılaştıktan 2 saat sonra B kentine varıyor. Gideceği yol 2x, hızı artık 3V, yol bölü hız yaptığımda 2 saat sonra vardığı için 2'ye eşit. 2'yi 2'ye böldüm 1, içler dışlar yaptım, x eşittir 3V çıktı. Artık x ile v arasındaki bağıntıyı biliyorum. Otomobil bu karşılaşmadan kaç saat sonra A kentine varır diyor. Otomobilin gideceği yol artık x, hızı hala 2v. X yerine 3v yazarsam 3v bölü 2v, v'ler gitti. 3 bölü 2 saat sonra A kentine varmış olur. Cevap Bursa. Tamam. Ne yaptık? Somutlaştırdık. Yol eşittir hız çarpı zaman. Oradan türettiğimiz yol bölü hız formülleriyle olayı bitirdik. Öyle aman aman bir denklem de yok. Sadece hikayeyi somutlaştırarak uygula yeter. Şekildeki A ve B noktalarından aynı anda birbirine doğru sabit hızlarla hareket eden iki araç D noktasında karşılaşıyor. Bak, biri A'dan yola çıkıyor, diğeri B'den yola çıkıyor ve D'de karşılaşıyorlar. Biri 12 gidiyor, biri 3 gidiyor, karşılaşıyorlar. Kaça kaç oran var? 1'e 4. 1'e 4 oranla karşılaşıyorlarsa B'dekinin hızı V, A'dakinin hızı 4V. 1'e 4 oran var. Buradan V 4V'yi yakaladım. Sonra diyor ki eğer bu araçlar aynı sabit hızlarla aynı anda aynı yöne doğru hareket etselerdi, yani bu da böyle bu da böyle gitseydi, o zaman A'dan hareket eden araç <coughs> B'den hareket eden araca C noktasında yetişecekti. Aynı anda hareket eden ve aynı yöne giden araçların hızları farkı aralarındaki uzaklıkla orantılı değil mi? Hızları farkını kullanarak aradaki uzaklığı oluşturuyorum. Bunun hızları farkı 3V.
Aradaki uzaklık A ile B arasındaki uzaklık 15. 3V ile 15 gideceklerse 1V ile 5 gidecekler. 3V ile 15 gidiyorlarsa 1V ile 5 gidecekler. O zaman hızı V olan 5 kilometre yol gidecek. Yani X 5'miş. Cevap Denizli. Bitti bu kadar. Orantı her yerde. Orantıyı kullandığınızda yapamayacağınız soru yok. Orantı her yerde. Cevap 5. Güzel. Çevresi 300 metre olan dairesel bir pist. Şimdi çoğu zaman soruyorum. Hareket problemlerini yapabiliyor musun? Yapıyorum. Ne yapamıyorsun? Dairesel olunca yapamıyorum. Ne oluyor dairesel olunca? Ne değişiyor? Aslında bir şey değişmiyor. Bütün kurallar onda da geçerli. Sadece pistin şekli daire. Başka da bir numarası yok. Çevresi 300 metreymiş. Dairesel pistte aynı noktadan aynı anda zıt yönlere. Bak, aynı anda yola çıkıyorlar ve zıt yönlere gidiyorlar. Hızlar ne yapılır? Zıt yönde toplanır. Hızlar toplamına göre hareket edeceğim. Hızların toplamı kaç? 50. Pistin çevresi kaç? 300. Karşılaşana kadar geçen süre nasıl bulunur? Yol bölü hız. 6. Cevap 6'ymış. 6 dakika sonra karşılaşıyorlarmış. Birinci karşılaşma 6 dakika sonra. İkinci karşılaşmayı sorsaydı bir 6 dakika daha geçecekti. Üçüncü bir 6 dakika daha geçecekti. Öyle devam edecekti. Daireyi bitirdik. Sıra geldi üçgene. Daire, üçgen, dikdörtgen, kare. Hepsinde de aynı şey. Beşgen bile olsa, altıgen bile olsa, sekizgen bile olsa bir şey değişmiyor. Formüller, kurallar hep aynı. ABC eşkenar üçgen. Yani bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. AD'nin 4 katı AC. Yani ben buraya x dersem AC 4x olduğu için kalan 3x. O zaman diğer yollarda 4x. Eşkenar üçgen çünkü. Eşkenar üçgen olduğu için diğer yollarda 4x. Bu pistin B noktasından aynı anda harekete başlayan ve hızları V1 ve V2 olan araçlar ilk kez D noktasında karşılaşıyorlar. Şimdi çok dikkat et. Bunlar biri bu tarafa doğru, biri bu tarafa doğru gidiyorsa aynı yönde mi gidiyorlar yoksa zıt yönde mi gidiyorlar? Söyleyin hangisi? Biri böyle gidiyor, biri böyle gidiyor. Zıt yöne gidiyorlar değil mi? Aynı kenar üzerinde gitmiyorlar. Biri BC'ye doğru, biri BA'ya doğru gidiyor. Zıt yönde gidiyorlarsa eğer bunların hızlarıyla orantılı olacak şekilde bir yol gitmeyecekler mi?
Hızlarıyla orantılı bir yol gidecekler. Mesela hızı V1 olan ne kadar yol gidecek? 4 artı 3 7x gidecek. Hızı V2 olan ne kadar yol gidecek? 4 artı 1 5x gidecek. O zaman V1 ve V2 kaça kaç oranında yol gidecek? 7'ye 5. Bana V1'i V2'ye böl diyor. 7'ye 5. 7 bölü 5'tir. Ne kadar hız o kadar yol. Ne kadar yol o kadar hız. Orantı aman diyeyim. Biri 7x gitti, öbürü 5x gitti. 7'ye 5 oran var. Oran 7 bölü 5. Tamam. Çevresi 800 metre dairesel pist gene. Geri geldi. Çevresi 800 metre olan dairesel bir pist üzerindeki A ve B noktalarından sırasıyla hızları dakikada 40 metre ve 60 metre olan iki araç aynı anda birbirlerine doğru. Aynı anda birbirlerine doğru harekete başlıyor. Birbirlerine doğru hareket ediyorlarsa bunlar zıt yönde gidiyorlar. Biri bu tarafa, biri bu tarafa. Zıt yönde gidiyorlar. Ancak burada şöyle bir durum var. Çapı vermiş. Çap bir daireyi iki parçaya ayırdığı için aşağısı 400 metre, yukarısı 400 metrelik bir yol olarak karşıma çıkacak. Çevre 800 metre olduğu için. Yarısı orada, yarısı orada. Ve bu 400 metrede zıt yönde hareket eden iki araç var. O zaman zıt yönde hızlar ne yapılır? Toplanır. 40-60 daha 100. Yolum 400. Böldüğümde 4 dakika sonra birinci kez karşılaşmış olurlar. Birinci kez 4 dakika sonra karşılaşacaklar. Peki diyelim ki karşılaştılar. Bak pisti bir daha çiziyorum. Çevresi gene 800. Artık şurada bir yerde karşılaştı bunlar. Hızı 60 olan yoluna devam ediyor. Hızı 40 olan yoluna devam ediyor. Bunlar hala zıt yöne gidiyorlar. Ama bir sonraki karşılaşma için pistin tamamını gitmek zorundalar. Yani artık pistin yarısını değil tamamını düşüneceğim. Böylece 800'ü hızlar toplamı olan 100'e böleceğim. Sonraki aşamada 8 dakika daha geçerse ikinci kez karşılaşmış olacaklar. Bu durumda harekete başladıktan 4 dakika burada, 8 dakika burada, 4 artı 8'den 12 dakika sonra ikinci kez karşılaşmış olacaklar. Anlaştık mı? Birinci karşılaşma 4 dakika sonra, ikinci karşılaşma 8 dakika sonra. Peki üçüncü karşılaşmayı sorsaydı bir 8 daha gelecekti. Çünkü pistin tamamını gitmeye devam edecekler. Dördüncü bir 8 daha. Yani oradan sonra hep üstüne 8 dakika ekleyeceğim. Sadece birinci karşılaşmada pistin yarısını gidiyorlar. O kadar.
Ve geldik ortalama hıza. Şimdi ne demiştim en başta? Yol eşittir hız çarpı zaman. Buradan ne türettik? İşte hız eşittir yol bölü zaman, zaman eşittir yol bölü hız. Sonra ne dedik? Aynı anda yola çıktıklarında ve aynı anda duruyorlarsa aralarındaki uzaklığı bulmak için aynı yöne gittiklerinde hızlar farkını alıyorum. Zıt yöne gittiklerinde hızlar toplamını alıyorum. Bir de ne dedik? Hızlarla yollar doğru orantılı. Ne kadar hızlıysa o kadar çok yol gider. Hızla yol doğru orantılı demiştik. Şimdi bu bizim artık son maddemiz, son kuralımız, son notumuz. Bir hareketlinin belli bir yol boyunca ortalama hızını bulmak istiyorsam bunun gittiği toplam yolu yolda harcadığı toplam zamana bölmek zorundayım. Zaten aslında hız formülü yol bölü zaman değil mi? Tek farkı ne? Toplam yol bölü toplam zaman. Farkı bu. Toplam yol bölü toplam zaman. Ve örneğimiz geldi. Bir araç gideceği yolun 1/4'ünü saatte 50 km hızla, kalan kısmını ise saatte 100 km hızla gidiyor. Yol boyunca ortalama hızı kaçtır demiş. Şimdi hemen çizelim. Yolum bu. 1/4'ünü gidecekse buna x dedim. Kalan yol 4'te 3'ü olduğu için 3x. 1/4'ünü saatte 50 km hızla gidiyor. Kalan kısmını saatte 100 km hızla gidiyor. Ortalama hızın formülü ne? Toplam yol bölü toplam zaman. Şimdi toplam yol 4x bölü toplam zaman. Birinci bölümdeki zamanım x bölü 50. İkinci bölümdeki zamanım 3x bölü 100. Bunları topladığımda toplam zamanı elde edeceğim. Hadi işlem yapalım. 4x bölü payda eşitlemeliyim, 2 ile çarptım. 2 kere x 2x, 3x de burada var 5x bölü 100. Birinciyi aynen aldım. İkinciyi ters çevirdim. Orada x yok. Bölü 5x. Tabii ki burada x'ler birbirini götürdü. 100'ü 5'e böldüm 20. 4 ile çarptım 80. Bu aracın ortalama hızı saatte 80 kilometreymiş. Tamam. Mantık belli. Formül belli. Uygulaması belli. Toplam yol bölü toplam zaman. Ama bunun ikinci bir yolu var ki benim favorim bu.
Benim favorim bu ikinci yol. Nedir bu ikinci yol? Birazcık uyduracağız. Neyi uyduracağız? Bana öyle bir yol söyleyeceksiniz ki hem 50'ye hem 100'e bölünecek hem de 4'te birini alabileceğim. 50'ye ve 100'e bölünecek hem de 4'te birini alabileceğim. Mesela ne olabilir? Yolumuz kaç olsun? 600 olsun. Yolun tamamı 600 ise bunun 4'te biri 150. Kalan yol 450. Şimdi 450 100'e bölünüyor mu? Bölünmüyor. Değiştireyim. Oradan tam bölünmeyen bir sayı elde ettim. Değiştireyim. Kaç alayım? Öyle bir işlem yapacağım ki 400 olsun. Bak 400 olsun. 400'ün 4'te biri 100. Kalan yol 300. 4'te birini 50 ile gidiyor. Kalan yolu 100 ile gidiyor. Şimdi ortalama hız formülünü uygula. Toplam yol 400 bölü birinci kısımda 100 bölü 50'den 2 saat geçiyor. İkinci kısımda 300 bölü 100'den 3 saat geçiyor. 400 bölü 2 3 daha 5 böldüm 8 saatte bu, daha doğrusu 80 kilometre bölü saat ortalama hız ortaya çıkıyor. Cevap Bursa. Tamam. Yani ister x de x'e göre çöz, ister x'e değer ver ona göre çöz. Adı üstünde ortalama hız. Yolun ne olduğu hiç önemli değil. Yolun kaç kilometre olduğu hiç önemli değil. Belli bir yolu uydur, at kafadan. Paşa gönlüm bilir. Ne istiyorsan yaz. Onunla işlemi yap. Aynı sonucu bulacaksın. Yani ben buraya 400 değil 800 versem gene 80 çıkacak. 1200 versem gene 80 çıkacak. Tamam. Hangisini verdiğinin hiçbir önemi yok. Anlaştık. Evet. Geldik hareket problemlerinin de sonuna. Problemler defterini burada kapatıyoruz. Ama tabii ki problemlerle ilgili videolarımız burada tamamlanmayacak. Başka bir oynatma listesinde problemlere dair farklı farklı uygulamalar da yapacağız. Karma soru çözümlerimiz de olacak. Bunun için mutlaka ama mutlaka takipte kalın. Ve videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Öyle. Bundan sonra böyle. Ben de artık geleneklere uymak zorundayım. Hiç kusura bakmayın. Videoları beğenin ve takipte kal. Abone olun. Bir de on vardı. Abone olun, beğenin, yorum yapın. Bak. Abone ol, beğen, yorum yap. Buymuş. Olay bu.
Bunun dışında tabii ki videolarımız devam edecek. Ne var sırada? Sırada kümeler var. Kümelerden sonra işlem, fonksiyon, modla ilgili problemler, periyodik durum problemleri. Sonra permütasyon, kombinasyon, olasılık gelecek. Buradan biz matematik defterini kapatacağız. Sayısal mantığa geçeceğiz. Sayısal mantığın içinde grafik yorumlamadan bahsedeceğiz. Hemen peşinden grafik yorumlamadan sonra da ne gelecek? Şekil yetenek ve mantıksal muhakeme gelecek. Problem açısından kullanacağımız mantıksal muhakeme problemleri gelecek. Sayısal mantığı da orada tamamlayacağız. Ve tabii ki farklı farklı videolarımız da olacak. O yüzden takipte kalmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuz kümeler, kümelerde görüşürüz.